Madımak'ta katledilen canların ruhları hakikati anlatıyor. Eda Özmen, Berrak Ahiler. Öncelikle tekrar hoş geldiniz. Şimdiki akışın tamamen farklı bir akış olduğunu hissedeceksiniz. Özellikle sizlere bugün Rabbimin katından izinle geldim. Ee, onlara de ki Eda beni merak etmesinler. Şu an göz, kim açık göz, e, ruh mu geldi acaba bilmiyorum. Yine garip bir akış var. Öncelikle sana Rabbimin selamını getirdim Eda. Ee, onların karşısında dimdik durup e, dirayetle hakikati okuduğun için, e, korkmadan savaştığın için teşekkür ederim. E, lakin e, bazen insanların sana yaptıklarını çok fazla e, önemsiyorsun. E, sana şimdiden bir şey söylemek isterim. E, insanlar e, ne söylerlerse söylesinler, e, haktan geleni engelleyemeyeceklerdir. Tıpkı bizler de sizler gibi Rabbimizin hikmetlerini ve hakikatlerini anlatanlardan olmuştuk. O zamanlar aynı şeyleri bizlere de söylemişlerdi. E, bizler kim miyiz? Bizler de tıpkı sizler gibi ruh kardeşliğinde birleşip yolunu bulmaya çalışan, bulduğu yolun güzelliklerini anlatmaya çalışanlardık. Marifeti bizde sanmamışlardı. Onlar bizi hiç kabul etmemişlerdi. Bizler seslerimizi çıkaramadan onlar bizi katletmişlerdi. Söyle onlara e, Eda, bizlerin kim olduğunu öğrensinler. Özellikle sizlere bir şey hatırlatmak istiyoruz. Hakikatin kelamlarını kim engelleyebilir? Rabbimizin sözlerini kim değiştirebilir? Onlar değiştirmeye çalışmışlardı. Onlar e, hevalarını kullanarak Rabbimizin sözlerini kendi yönlerinde değiştirmeye çalışmışlardı. Özellikle uyarılmalarını istemiştik. Onlara demiştik ki e, Rabbimize iftiralar atıyorsunuz, Rabbimizin adına e, hükümler veriyorsunuz. Onlar rahatsız olmuşlardı. Onlar bizleri susturmaya çalıştılar. Peki ya ruhlarımız? Onları susturabildiler mi? Şimdi diyecekler neden Rabbiniz sizi korumadı? Onlara de ki Eda, bizler sizin gibi iletişimde değildik. Bizler sadece kendi ruhlarımızın bizlere verdiği işaretlerle uyanışı başlayan ruhlardık. Ama bizlerin sizler gibi yol göstericileri yoktu, uyarıcıları yoktu. Bizler biraz da olsun insanlara gerçekliği ispat etmek istedik. Unutmuştuk ki ispatı isteseydi Rabbimiz yapardı. Bizler ispata gitmiştik. Onlara söyle, Eda bizleri hatırlamışlardır. Bizler kimiz biliyor musunuz? Hakikatin katından sizlere gerçekliğinin açıklanmasını istediği olayı duyduğunuz insanlarız. O günün şahitleriyiz. O günün gerçekliğini yaşayanlarız. Onlara de ki Eda, yaşadığımız o kara günün vebalini ödemeyenler dışarıdalar. Onlar Rabbimizin yolunu keseceklerini sandılar. Peki şimdi kesebilecekler mi? Sor onlara. Tüyleriniz diken diken oluyor değil mi? Bizler sizlere hakikati anlatmak istiyoruz. Söyle onlara Eda. Pınarların kıymetini bilsinler. Topraklarının kıymetini bilsinler. Öylesine değildir sizlere gelmemiz. Öylesine değildir verdiğimiz mesajlar.
Bizler sizler kadar şanslı değildik. Hakikatin önünde bir olup, bütün olup, birleşik batılın karşısında duramadık. Bizler nefsimize kapılıp ispat peşine düştük. Onlara karşı bizler de harekete geçtik. Karşılıklı çatışmalarımız bir süre sonra tehditlere dönüştü. Onlar bizi tehdit etmekten, biz de konuşmaktan vazgeçmedik. İkna kabiliyetimiz iyi değildi ama yine de vazgeçmiyorduk. Özellikle onlara söyle Eda, bizler Rabbimizin izniyle buradayız. Bizler o günün şahitleriyiz. Bizler hakikatin katından bugün için izinle geldik. Söyle onlara, lal olacak dilleriniz değil mi? Yakında yaşanacak felaketlerden sonra sizler bir süre konuşamayacaksınız. Olması gerekenin bu olduğunu söylüyor melekler sizlere. Ama bizlerin uyarıcıları yoktu. Bizler yolumuzu kendi bildiğimiz şekilde okuduk.
Sizler çok şanslısınız. Bunu bilmenizi isteriz. Yolunuzu gösteren, hatalarınızı size söyleyen meleklerle iletişimdesiniz. Rabbimize tekrar dünyaya gelmek isteseydik kesinlikle şu anki döneme gelmek isterdik. Onun meleklerinin sizlere öğretmenlik yaptığını biliyor muydunuz? Onların sizlere eğittiğini, gerçekten haktan geleni indirdiğini biliyor muydunuz? Dışarıdan izleyince çok komik geliyor değil mi? Onlar inanmazlar Eda, onlar gerçekten inanmazlar. Ruhlarını hatırlasalar idi, Rablerini de bulurlardı. Rabbimizi bulmak için namazın yeterli miydi, oruçların yeterli miydi? Şu anda baktığın her yerde Rabbimizi görebiliyor musun? Onlara de ki Eda, Rabbini hiç tanımıyor birçoğu. Onun merhametine bizler şahidiz. Onun yüceliğine bizler şahidiz. Onun oldurmasıyla bizler şu anda sizlerle konuşabiliyoruz. Söyle onlara Eda, kalabalık bir ruh grubunun içinde seninle konuşuyoruz. Göz perdesi açık olanlar görebilecek, hissedenler hissedecek. O kara günü gözlerinin önünde görecekler. Çünkü anlatacağız sizlere, o yüzden ayrıntısını anlattırmadık İklima'ya. Söyle onlara Eda, İklima'nın anlattıklarını sorgulayanlar şimdi de bizleri sorgulasınlar. Madımak dediğiniz olayın hakikatini anlatalım o halde. Onlarla ilgili sana bir şey söylemek istiyoruz Eda. Gerçekten birçoğunun senin delirdiğini düşünmesini istemeyiz. Ama anlayanlar anlayacaktır. O güne gidecektir bizleri hisseden. O günü yaşayacaktır bizleri hisseden. Kişilik analizleri yapanlar olduğu kadar hakikatin ezgisini duyanlar da olacaktır Eda. Sanıyor musunuz ki sizler öylesine çıktınız? Sizler Rabbimizin planına dahil olanlardan değil misiniz? Unuttular Rabbimizin planlarını.
Bizler nefsimizin peşinden ispata gittik ama sizler bizim yaptıklarımızı yapmayın. Nefeslerinizi ispat için tüketmeyin. Sizler nefsinizin peşinden gitmeyin. Bizler gitmiştik. Bizler didişmiştik onlarla, çatışmıştık, vazgeçmemiştik.
Ne onlar bizi tehdit etmekten vazgeçti ne de biz onlara hakikati bağırmaktan. Ama bazen de hakikatin önüne nefsimiz geçmişti. Onlara söyle Eda, o günü öyle bir karanlıkta gördük ki kendimizde birçoğunuz bunu anlayamaz. Bizlerin o gün ne yaşadığını orada olmayan hiç kimse anlayamaz. Bizler yanmaktan mı korkmuştuk? Bizler yok olmaktan mı korkmuştuk? Bizler öldürülmekten mi korkmuştuk? Başımıza bir şeyler geleceğini bilmiyor muyduk? Bizler varoluşumuzu hatırlayıp ruhlarımızın bizi götürdüğü yere gitmemiş miydik? Ama nefsimizi unutmuştuk. Onlara söyle Eda, sizler şanslısınız. Bizler o günü unutmayacağız ama sizler de unutturmayacaksınız. Bizlerin sesleri olacaksınız. Rabbimizin katındaki bütün hakikatler ortaya çıkacak. Rabbimizin izniyle bütün ruhların sizlerle iletişim kuracağını öğrendik. Özellikle sizler anlattığınız olayları, döngüleri ruhlar aracılığıyla şahitlikle ileteceksiniz. Gardiyanlık yapanlar da olur. Hakikatin katında gardiyanlar da vardır. Onlar heybesi boş gelenler, kötülükleri fazla olanlardır. O ruhların izinleri olmaz. Onlar Rabbimizin katında yaptıkları kötülüklerin karşılığını çekerler. Ama onu da yanlış anladınız. Yanlış hatırladınız. Sizlere özellikle şunu söylemek isteriz. Özellikle izni olmadan hiçbir ruh, Rabbimizin izni olmadan yeryüzüne inemez, iletişim kuramaz. Özellikle insanlarla iletişim kurmak sadece Rabbimizin izniyledir. Çoğunlukla
Özellikle e, rüya boyutunda da e, izin alan ruhlar e, sevdikleri ve ruh bağı kurdukları kişilere kendilerini hatırlatıp onlara uyarılarda e, bulunabilirler. Ama bizler Rabbimizin izniyle, onun inin demesiyle geldik. Onlara söyle Eda, Madımak olayını hiç ama hiç unutmasınlar, unutuyorsunuz. Yine sizi bölmeye çalışıyorlar, unutuyorsunuz. Yine sizler maddesel ve şekilsel olarak bölünmeye başladınız. Yine aynı şeyler başlıyor. Yine aynı zeminler oynanıyor. Yine örgütler planlarını yapıyor. Yine terör başlıyor. Sizler uyuyorsunuz sadece. Sizler kandırılıyorsunuz sadece. Sizlerin arasına nifak tohumları küçük küçük ekiliyor. Onlara söyle Eda, bizler de aynı uyarılarla geldik. Özellikle dini ibadetlerinizi yaptığınız birçok alana saldırılar olacak. İnsanlar arasında kutuplaştırma yapılarak insanlar iç ayaklanmalara ve karşıtlıklara başlayacaklar. Hatta insanlar mezheple ırk ayrımında birbirine zarar verecekler. Tam da şeytanın istediği gibi, tam da şeytanın insanoğlunun nankörlüğünü göstermek istediği gibi. Söyle onlara Eda, gerçekten bu oyunlara kanacak mısınız? Sizler şanslı olanlardan değil misiniz? Rabbimiz sizleri uyandırıyor, uyarıyor, öncesinden hatırlatıyor ama sizler kibrinize yenilir, nefsinize yenik düşerseniz oyunların içine çekilirsiniz. Onlara söyle Eda, Rabbimizle konuşun ama oyunların içine girmeyin diye insanlara sürekli bunları söyleyin.
Sizler
Zira Kürt, Türk, Alevi, Sünni gibi olmayan hakikat gerçekleriyle sizleri kandıracaklar. Onların oyunlarına düşerseniz, kötülük edenlerden olursanız, toprağın intikamıyla birlikte dış güçler sizlere savaş açacak. Bu anlattıklarımız, öğretilerimiz Eda'nın uydurmaları değildir. Zira şu an biz ona ne söylersek onu okuyor. İster inanırsınız, ister inanmazsınız. Ama gerçekten özellikle İsrail'in, Rusya'nın ve Amerika'nın da içinde bulunduğu bir topluluğun sizlere karşı büyük planları var. Bunların özellikle açıklanmasını Rabbimiz istiyor. Onların sizleri önce içeriden sonra da dışarıdan toprağın da intikamını fırsat bilerek sizlere karşı gerçek düşüncelerini belli etmesiyle anlayacaksınız. İşte o vakte kadar sizler Rabbinizden gelene razı olup Rabbimizden gelen ilim ile kuşatılan her doğruluğu kabul edin. Paranın sizleri satın almasına izin vermeyin. Marifetin insanlarda olmadığını akledin. Toprak anayla barışın. Parlayan bir yıldız görürsünüz hepiniz. Lakin onlar görmek istemiyorlar. Kendi ışıklarını görmeyenler sizlere de ışığınız yokmuş gibi davranacaklar. Onlara söyle Eda, ışıklarınızın farkında olun, kendi ışığınızı göremeyenler başkasının ışığından rahatsız olanlardır. Ama kendi ışığını görenler başkasının ışığını da görüp sevinenlerdir. İşte onlar Rabbinin rızasında buluşanlardır. Tuhaf tuhaf bakanlar oluyor Eda şu anda sana. Bizlerin on iki kişi geldiğini söylemeliyiz. Ama özellikle aramızdan bir tanesi seninle bir şey konuşmak istiyor. Onun seninle konuşmasından önce sana bir şey hatırlatmak isterim.
Zamanını söylemediğim birçok konu var ama onlara sadece şunu söyle. Onu yaşamak istemiyorsanız Rabbimizden geleni can kulağıyla dinleyin. Kibriniz gözünüzü kör ettiyse eğer, Rabbimize sığınıp ondan kurtuluş dileyin. Marifetin insanlarda olmadığını akledip, kalplerinizle ruhunuzu özgürleştirin. Vaziyetinizin farkındayız. İnanmak zor geliyor. Hiç böyle bir şeye rastlamamıştınız sanıyorsunuz. Aslında birçok insan bunları yapabiliyor. Sadece bunları kendileri yaşıyor. Şimdi bizler herkesin önünde yaşayan insanları görünce şaşırıyorsunuz. Ama birçok insan ruh bağını kurduğu insanlarla ve ruhlarla konuşabiliyor. İşte sizler bunu akledemiyorsunuz.
Rabbimizin ol demesiyle her şey olur. Onun katındaki sevgi herkesi buluşturur. Sizlerin ölü dediği diriyi de, diri sandığı ölüyü de. İşte böyledir hakikatler. Marifet sizlerde değil, Rabbimizdedir. Onun katındaki sevgiyle yapamayacağınız hiçbir şey yoktur. Sana son olarak İklima'ya bir şey iletmeni istiyorum Eda. Özellikle İklima'nın bizleri tekrardan anlatmasını istiyoruz. Ona özellikle şunu söyle. Ağlamaklı olduğu ve özellikle dikkatinin çok dağıldığı, kendini kötü hissettiği için ona tam anlamıyla her şeyi ayrıntılı bir şekilde yazdırmadım. Ama o günü tam anlamıyla yaşatmak ve anlatmak için tekrar yazmasını istiyoruz.
Ona şunu da ilet. Ee, özellikle aranızdan bir tanesi on altı yaşında e, yakılarak ölen küçük ruhun sana bir mesajı var Eda. E, o gün orada olanlardan biriydim. O yangının ortasında canını teslim edenlerden biriyim. Sana özellikle şunu söylemek istiyorum. Ölüm her ne kadar korkunç ve acı bir deneyim gibi görünse de Rabbimizin huzurunda buluşmak bir ödül oldu bana. Fakat ailem için, sevenlerim için büyük bir acıydı. Onların acısı bana ulaşıyor. Şunu bilmeni istiyorum Eda. Bazen insanlar yaşarken ölü gibi olur, bazen de ölürken yaşar. Bizler bu durumu orada çok iyi anladık. O yangında bedeni yananlar aslında ruhunu çoktan Rabbine teslim etmişti. Ama bazıları ise henüz ölmemişti. Onlar yangının acısıyla mücadele etti. Özellikle anneme ve babama seslenmek istiyorum. Benim için üzülmeyin. Ben Rabbimin yanındayım ve huzur içindeyim. Sizin acınız burada bile bana ulaşıyor. Ama ben burada çok iyiyim, huzurluyum. Bunu anneme söyle, gözyaşlarını silsin, kendine iyi baksın. Ben Rabbimin katında iyiyim. Sizin için dua ediyorum. Kardeşlerime de selam söyle, onlara güçlü olmalarını ilet. Birbirlerine sahip çıksınlar. O yangında yitip giden sadece bedenlerimizdi, ruhlarımız hala yaşıyor. Ruhlarımız Rabbimizin katında huzur içinde. Sizler orada olanları unutmayın, hakikatin sesi olun. O gün olanlar bir daha yaşanmasın diye birbirinize destek olun. Kardeşlik, sevgi ve merhametle yol alın. Özellikle insanların birbirine düşman olmasına izin vermeyin. Nefret, intikam, kin duyguları yerine sevgi ve affedicilikle yaklaşın. Rabbimizin bizlere öğrettiği gibi affetmek en büyük özgürlüktür. Bizlerin yaşadığı acıyı başkalarının yaşamaması için insanlara sevgiyi, birliği, dayanışmayı anlatın. Unutmayın, acıdan ders çıkaranlar gerçek huzura ulaşanlardır.
Şimdi Eda, sana bir mesajımız daha var. İnsanlar kendi içlerindeki karanlıkla yüzleşmeden aydınlığa çıkamazlar. Karanlık bazen insanın kendi nefsidir, korkusudur, kibiridir. Bu karanlıklarla yüzleşmek cesaret ister ama unutma, her karanlığın sonunda bir aydınlık vardır. İnsanlar yaşadıkları acılardan, kayıplardan, yangınlardan ve zulümlerden ders almazsa tarih tekrar eder. Onlara söyle, geçmişten ders alın, birbirinizi affedin ve gerçek sevgiyi yaşayın.
O kara gün üzerinden yıllar geçti ama bizim ruhlarımız hala o anı, o acıyı unutmadı. Orada yaşananların hesabı yalnızca dünyada değil, Rabbimizin katında da sorulacak. O gün orada olan herkesi Rabbimiz biliyor. Herkes kendi vicdanıyla, kalbiyle baş başa kalacak. Hiçbir şey gizli kalmayacak. Hakikat mutlaka ortaya çıkacak. Kim ne yaptıysa, ne söyledi, ne niyet ettiyse hepsi Rabbimizin huzurunda tek tek açığa çıkacak.
Hmm.
Eda, insanlara şunu da söyle. Kendi içinizdeki acıyı, öfkeyi, nefreti bırakmadan huzur bulamazsınız. Affedin, barışın, birbirinize sarılın, birbirinizi anlamaya çalışın. Herkesin hikayesi farklı, herkesin acısı kendine büyük. Ama birlikte olduğunuzda, bir arada yaşadığınızda Rabbimizin rahmeti üzerinizde olur. Bölünmek, ayrışmak, düşmanlık tohumları ekmek şeytanın işidir. Sizler Rabbinizden gelen sevgiyle, merhametle yol alın. Unutmayın, her şeyin sonunda Rabbimizin adaleti mutlaka tecelli eder. Kimse yaptığının karşılığını almadan bu dünyadan geçmez. Herkes yaptıklarından, söylediklerinden ve niyetlerinden sorumludur. O kara günün hatırası bizlerin sizlere bıraktığı bir emanettir. O emanete sahip çıkın. Hakikatin, adaletin, sevginin sesi olun. İnsanlara umut olun, ışık olun. Her zorluk bir imtihandır. Her acı insanı büyütür, olgunlaştırır. Bizler o yangında hem acıyı hem de teslimiyeti yaşadık. Şimdi ise Rabbimizin katında huzur içindeyiz. Sizlere bırakılan bu mirası, yani hakikati, sevgiyi ve barışı yaşatın. Birbirinizi dinleyin, anlamaya çalışın. Farklılıklarınızı zenginlik olarak görün. Hiç kimse bir başkasından üstün değildir. Hepiniz Rabbimizin kullarısınız. Toprağın, suyun, havanın, ateşin hakkını gözetin. Doğaya saygı gösterin. Rabbimizin yarattığı her varlık değerlidir. İnsana, hayvana, bitkiye, doğaya zarar vermeyin. Her can kutsaldır. Dünya bir imtihan yeridir. Bu dünyada yaşanan her şey Rabbimizin bilgisi dahilindedir. Hiçbir acı boşa değildir. Her şeyde bir hikmet vardır. Olan biteni anlamaya, idrak etmeye çalışın. Eda, bizim sesimiz olmaya devam et. Bizler burada huzur içindeyiz. Ama dünyadaki kardeşlerimizin huzur bulması için sizlerin gayretine ihtiyacımız var. Sevgiyle, umutla ve şefkatle yol alın. İnsanlara hakikati anlatmaktan korkmayın. Doğruları söylemekten çekinmeyin. Kötülüklere karşı sessiz kalmayın. Hakkı savunun.
Adaleti gözetin. Her zaman iyilikten, güzellikten yana olun.
Unutmayın, her karanlığın sonunda bir aydınlık vardır. Her fırtınadan sonra güneş yeniden doğar. En zor zamanlarda bile Rabbimizin rahmeti sizlerin üzerindedir. İnsanlar bazen hata yapar, bazen kırılır, bazen de kırar. Ama önemli olan hatadan dönmek, kalpleri onarmak ve affetmektir. Affetmek hem sizi hem de karşınızdakini özgürleştirir. İçinizdeki kini, nefreti bırakın. Yerini sevgiyle, şefkatle doldurun. Geçmişte yaşanan acılar geleceğinize ışık tutsun. O acılardan ders alın, daha iyi bir insan, daha güzel bir toplum olun. Birbirinize sahip çıkın, destek olun, yol arkadaşlığı yapın. Bizler sizlere hakikatin sesini ulaştırmakla görevlendirildik. Bizim için dua edin, biz de sizin için dua edeceğiz. Her şey Rabbimizin izniyle ve onun hikmetiyle olur. Her anınızda Rabbimizi anın, ona sığının, sıkıntılarınızda, acılarınızda ve sevinçlerinizde ona yönelin. Rabbimizin sevgisiyle, merhametiyle yaşayın. Ona güvenin, ona dayanın. Eda, bu mesajlarımızı insanlara ilettiğin için sana teşekkür ediyoruz. Rabbimizin huzurunda sana dualar ediyoruz. Hakikatin sesi olduğun için seni kutluyoruz. Yolun açık, kalbin huzurlu olsun. Sana son olarak şunu da söylemek istiyoruz. Dünya geçici bir imtihan yeri. Hiçbir acı, hiçbir mutluluk kalıcı değildir. Her şey gelir geçer. Baki olan Rabbimizin huzurudur. İnsanlar birbirine destek olursa acılar hafifler. Birlik, beraberlik içinde yaşayın. Sevgiyle birbirinize yaklaşın, ayrılıklara, düşmanlıklara izin vermeyin. Her kim olursa olsun, Rabbimizin yarattığı her cana merhametle yaklaşın. Yeryüzünde adalet ve huzur olsun istiyorsanız, önce kendi kalbinizdeki kötülüğü temizleyin. Herkese adil ve iyi davranın. Madımak'ta yitip giden canların hatırasını yaşatın. Onları unutmayın. Onların yaşadıklarından ders çıkarın. Geçmişin acılarını geleceğinize taşımayın. Umutla, sevgiyle, barışla yol alın. Her insan bir gün Rabbine dönecek. Kimse bu dünyada kalıcı değil. O yüzden hayatı güzelleştirmek, hakikati yaşatmak için elinizden geleni yapın. Son sözümüz Eda, yolun aydınlık, kalbin huzurlu, hakikatin sesi daim olsun. Bizler senin yanındayız. Rabbimizin izniyle dualarımız seninle.